Yüreğim bin bir kere bak kırıldı kırıldı. Sevdiğim beni vurdu, kalbim şimdi yoruldu. Sevdiğim beni vurdu, kalbim şimdi yoruldu. Dertlerim çok sayamam, buralarda duramam. Dertli sazım çalamam, kalbim şimdi yoruldu. Dertli sazım çalamam, kalbim şimdi yoruldu. Ezberimi bozamam, ben derdimi yazamam. Sevdiğim beni vurdu, kalbim şimdi yoruldu. Sevdiğim beni vurdu, kalbim şimdi yoruldu. Bana bakan gözleri zehirdi her sözleri. Deli oldum ben deli, kalbim şimdi yoruldu. Deli oldum ben deli, kalbim şimdi yoruldu. Zehir buldum içerim, yaşamaktan geçerim. Ölüm çıkış seçerim, kalbim şimdi yoruldu. Ölüm kurtuluş seçerim, kalbim şimdi yoruldu. Dost düşmandan geçtim, yaşamaktan vazgeçtim. Artık ölümü seçtim, kalbim şimdi yoruldu. Artık ölümü seçtim, kalbim şimdi yoruldu.